En özel anlarınızda sizlere ev sahipliği yapmak için yepyeni konseptiyle ve Hotels Adıyaman Tuzhanı hizmetinizde. Adıyaman şehir merkezinde tarihi bir hanın sanatla yorumlandığı otelimiz sizleri evinizde hissetmeye davet ediyor. Bir otelden aradığınız ne varsa biliyoruz ve sizleri en iyi şekilde ağırlıyoruz. Otelimizde oda tiplerimiz single, twin, French, family, suite şeklinde olup 32 odamız bulunmaktadır. Bahçe, alt ve üst kat kafeterya, restoran, çok amaçlı toplantı salonu ve otele ait araç park yeri mevcuttur. Geleneksel konukseverliği modern konfor anlayışıyla buluştururken, şehrimizin kültürel birikiminden ilham alınarak hazırlanan odalarımız ihtiyaç ve isteklerinizin tamamını karşılıyor. Ve Hotels Adıyaman Tuzhanı, bölgenin şanını bu benzersiz coğrafyayı ziyarete gelen herkese yeniden yaşatıyor. Adres Kap Cami Mahallesi 1002 Sokak numara 21 Z1 Adıyaman. Telefonlar 0416 213 0602, 0416 213 0902.